Hızlı konu tekrarında denklem kurma problemleri. Hızlı bir şekilde tekrar yapacağız soru çözümünden önce. Basit birkaç kalıp göstereceğim. Daha sonra soru tipleriyle daha fazla konuyu anlatacağız. Denklem kurma problemi: bir sayının iki fazlası. Bir sayının dediğinde bu sayıya x diyoruz. İki fazlası dediği için x artı 2 diyoruz. Bir sayının 3 katının 5 eksiği, sayıya x dedik. 3 katının 5 eksiği 3x eksi 5 diyoruz. Bir sayının 5 eksiğinin 4 katı. Sayıya x dedik. Eksiğinden sonra kat geliyorsa işlem önceliğini sağlaması için parantez kullanıyoruz. Bir sayının 1 bölü 3'ünün, yani 1 bölü 3 katı anlamına geliyor. X çarpı 1 bölü 3'ten x bölü 3 7 eksi eksi 7 diyoruz. Bir sayının 5 fazlasının 2 bölü 5'i, fazlasından sonra yine kat geliyor. 2 bölü 5'i 2 bölü 5 kat anlamına geliyor. Fazlası veya eksinden sonra kat geliyorsa parantez kullanıyoruz. Sıra sorusu. Bir bilet kuyruğunda Atabey baştan 17. sırada, Aysa ise sondan 23. sıradadır. Atabey ile Asya arasında 5 kişi var ise kuyrukta en az kaç kişi vardır? En az kaç kişiyi sorduğunda sondan sıralaması verileni başa daha yakın, baştan sıralaması verileni sona daha yakın diyoruz. Atabey'e A kişisi, Ayse'ye de B kişisi diyelim. Atabey'in baştan sıralamasını verdiği için baştaki kişi X, Atabey sırada şurada olsun. Baştan sıralamasını vermiş. Aysa da sondan sıralaması vermiş. Başa daha yakın düşüneceğim için sondaki kişi bu şekilde düşünüyorum. Atabey baştan 17. Ayse ise sondan 23. sırada. Aralarında 5 kişi var. 5 kişi. Şimdi kuyrukta kaç kişi var diye soruyorsa şunu yapıyorum. 23 ile 17'yi topluyorum. Sonra buradan şimdi 17'yi sayarken 1, 2, 3 şeklinde sayıyorum. Ayse'yi sayıyorum. Aradaki 5 kişiyi sayıyorum. Atabey'i sayıyorum. 17 kişi saymış oluyorum. Sondan sayarken sondaki kişiyi sayıyorum. Atabey'i sayıyorum. Aradaki 5 kişiyi sayıyorum. Ve Ayse'yi sayıyorum. 23 kişi saymış oluyorum. Yani Atabey, Aysa ve aradaki 5 kişi 2 kez sayıldı. O zaman yani toplamda 7 kişiyi 2 kez saydığım için saymadan bir tanesini çıkartıyorum. Ve bana gruptaki kişi sayısının en az durumunu veriyor. Buradan cevap 33 oluyor. Kuyrukta en fazla kişi sayısını sorarsa baştan sıralaması verilen başa daha yakın, sondan sıralaması verilen sona daha yakın. Yani baştan sıralaması verilen Atabey'di. Atabey'i başa daha yakın düşünüyorum Ayşe'ye göre. Ayşe'yi de sona daha yakın düşünüyorum. Aralarında yine 5 kişi vardı. Ayşe sondan 23.
Atabey baştan 17. sıradaydı. Burada ne yapıyorum? 23, burada 17 artı 5. Kolay çözüm. 17 artı 23 artı 5 diyoruz. Yani 45. Kap ağırlığı sorusu. Bir kabın yarısı su ile doluyken A gram, tamamı su doluyken B gram gelmektedir. Buna göre kabın boş ağırlığının, yani kabın ağırlığını soruyor, A ve B türünden eşiti nedir? Şimdi bir kap çiziyorum. Kabımızın içinde bir sıvımız var. Yani kabın ağırlığını ayrı, sıvının ağırlığını ayrı düşünmem gerekiyor. Sıvı ağırlığı, buna X diyelim. Burada da kap ağırlığı Y diyoruz. Şimdi buradaki yapmamız istenen bize Y'yi A ve B türünden bulmaktır. Şimdi söylenenlere bakalım. Bir kabın yarısı su ile doluyken, yani kabın ağırlığı artı sıvının tamamı doluyken x gram x dedik ağırlığına. Yarısı doluyken x bölü 2 eşittir A. Kabın tamamı su ile doluyken B gramdı. Kabın ağırlığı Y artı tamamı su ile doluysa yani x gram olacak. Bunu B'ye eşitliyoruz. Bizden ne istiyordu? Y'yi istiyordu. O zaman X'i yok etmem gerekiyor A ve B türünden. Yani burada 4 tane bilinmeyen var. Yani sadece Y bilinmeyenin A ve B türünden istiyorsa X ile işimiz yok. X'i yok etmemiz gerekiyor. Burayı eksi 2 ile çarpıp taraf tarafa toplarsak burası eksi Y. X'ler birbirini götürüyor. B eksi 2A. Her tarafı eksi ile çarptığında Y eşittir 2A eksi B. Kabın ağırlığının A ve B türünden eşiti. Hesap paylaşma sorusu. 7 arkadaş bir restoranda yemeğe gidiyorlar. Yemekten sonra hesap 7'ye bölünüyor. 3 arkadaşın parası olmadığı için hesabı ödeyen 4 kişinin her biri hesaplanandan 18 TL fazla ödediğine göre hesap ne kadardır? Yani diğer 4 kişi ödüyor. Hesaba başlangıçta ne diyelim? Hesabımıza. Hesabımız x olsun. Normalde 7 kişiye ödenecekse biz bunu x bölü 7 olarak hesapladık. Ama diğer 4 kişi her birine 18'er TL fazla düşüyorsa hesaplanandan hepsi 4 kişi eşit olarak paylaşmış demektir. Yani hesap 4'e bölünmüş. Burada da iki fark. İlk hesaplanana göre bu kişi, bir kişiye düşen para ilk hesaplamada, ikinci hesaplamada bir kişiye düşen para, buradaki farkın 18 olduğunu söylüyor bize.
Burayı 7 ile, burayı 4 ile genişletiyorum. İşlem yaparsak burası 3x bölü 28. 18'e eşit. 3'ler sadeleşti. 6. X'imiz 6 çarpı 28 yani hesabımız. Ne yaptı burası? 120, 48, 168. Hesabımız 168 TL tutmuştur. Hesap paylaşma sorusu. 3 arkadaş hesap ödeyecektir. Yine uzun uzun anlatmadım. Yine aynı mantık. Oğuz diğer arkadaşların ödediği miktarın 3'te 1'ini öder. Ali diğer arkadaşların ödediği miktarın 4'te 1'ini öder. Metin 35 lira öder. Buna göre hesap kaç liradır? Şimdi buradaki mantık şu. Oğuz diğer arkadaşların ödediği miktarın 3'te 1'ini ödüyorsa, yani diğer arkadaşları 3 kat ödüyormuş. Oğuz 1 kat ödüyor. 1 kat. Yani hesabı nasıl düşünüyorum? 4'ün katı şeklinde düşünüyorum. Yani 4'ün katı şeklinde yazılabiliyormuş. Buraya gelelim. Ali diğer arkadaşların ödediği miktarın 4'te 1'ini öder. Yani diğer arkadaşları 4 kat, yani 4x diyelim. O zaman Ali'miz ne yapıyor? Ali'miz 1x ödüyor. Yani hesabımız 5'in katı şeklinde olması gerekiyor. Hesaba şöyle söyleyelim. 4 ve 5'in ortak katı kaç olsun? 4 ve 5'in ortak katı hesap 20y olsun. 4'e böldüğümde bir katı Oğuz ödüyorsa 20'yi 4'e böldüğümde 5y. Oğuz 5y ödedi. 5 kat düşündüğümüzde bir katı Ali ödüyordu. Bunu 5'e bölersek 4y. Ali de 4y ödedi. Topladığımızda ne yaptı burası? 9y. 9y eşittir. Yani 20y'den 9y'yi çıkartıyorum. 9y'yi çıkartıyorum. Burada 9, 11y. 11y'miz ne eşitmiş? 35 liraya. 11y eşittir 35. Y eşittir 35 bölü 11. Hesap kaç liradır? Hesabımız 20y idi. 20 çarpı 35 bölü 11 hesabımız çıkıyor. Bir kitap ile bir kalemin fiyatları toplamı iki defterin fiyatına eşittir. Bir defter ile 5 kalemin fiyatının toplamı 3 kitabın fiyatına eşittir. Buna göre kitap ile kalemin fiyatı arasındaki ilişki nedir? Kitabın fiyatına x diyelim. Kalemin fiyatına y, defterin fiyatına z diyoruz. Sonra söylenenleri denklem olarak yazacağız. Kitap ile kalemin fiyatları toplamı 2 defterin. Kitap ile kalemin fiyatları toplamı 2 defter. Deftere ne demiştik? Z.
Kaleme ne demiştik? Y. Kitaba da X demiştik. Şimdi burayı okuyalım. Bir defter ile 5 kalemin, bir defter Z, 5 kalem 5Y, toplamı 3 kitabın fiyatına eşittir. 3x. Buna göre kitap ile kalemin fiyatı arasındaki ilişki nedir? Kitabımız X, kalemimiz Y. X ile Y arasında ilişki görmek istiyorsam Z'yi yok etmem lazım. Şimdi dikkat ederseniz burada bunlar karşı taraftalar. Z'yi karşıya atalım. Aynı tarafta olsunlar. Yani X artı Y eşittir 2Z, 5Y eşittir 3X eksi Z'dir. Burada biz ne yapmak istiyoruz? Z'yi yok etmek istiyorsak burayı 2 ile genişletiyorum. Yukarıya olduğu gibi yaz. 2 ile genişlettiğimizde 10y eşittir 6x eksi 2z. Topladığımızda taraf tarafa şimdi 2z'ler gidiyor. 2z'ler gitti. Ne çıktı sonucumuz o zaman buradan? X artı 11y eşittir 6x. X'i de bu tarafa atarsak 5x. Yani fiyatlar arasında bu şekilde ilişki varmış. Y'miz kalemdi. Kalem fiyatının 11 katı kitabın fiyatının 5 katına eşitmiş. Metin ve Feyza aynı anda farklı makaleleri okumaya başlıyor. Farklı makale. Aynı anda makaleleri bitiriyorlar. Metin aynı anda bitiriyorlar. Bu önemli. Aynı süre okuyorlar anlamına geliyor. Metin dakikada, yani zaman çizelgeleri aynı anlamına geliyor. Metin dakikada 12 satır, Feyza 15 satır okumaktadır. Metin 372. satırını okuduktan sonra Feyza'nın okuması gereken 495 satır kaldığına göre toplam kaç satır okumuşlardır? Burada Metin'in zaman çizelgesini şu şekilde çiziyorum. Altına da Feyza'nın okuma zaman çizelgesini çiziyorum. Aynı uzunlukta olmaları gerekiyor. Şimdi bize diyor ki bir zaman diliminden bahsediyor. Metin'in 372. satırını okuduktan sonra, yani şurada bir yerde okusun. Feyza'nın okuması gereken 495 satırı kaldığına göre. Şurası 372 idi. 372 satır okumuş. Buradan itibaren de Feyza için konuşuyor. Feyza'nın 495 satırının kaldığından bahsediyor. Şimdi dikkat edersek bunu gerçek zaman dilimine altında paralelinde çizelim. Yani şu şekilde bir gerçek zaman dilimimiz olsun. Bu da zaman dilimimiz. 372 satır aynı hizada şurayı çiziyorum. Çizdim.
372 satır Metin dakikada 12 satır okuyorsa 372'yi 12'ye bölelim. Bölü 12 31. Yani burası 31 dakika yapıyor. <clears throat> Feyza dakikada 15 satır okuyordu. 495 olduğuna göre burayı bulmak için de 495'i 15'e bölelim. Burası da 33 yaptı. Burası da 33 dakikaymış. Toplam kaç satır okumuşlardır? Bize bunu soruyordu. Toplam süremiz ne kadar? 64 dakikamız. Toplam süremiz bu. Şunu yapıyorum. Metin dakikada 12 satır okuyorsa 64 çarpı 12 satır okur. Feyza dakikada 15 satır okuyorsa 64 dakikada 64 çarpı 15 satır okur. Bu işlemin sonucu da bizim cevabımız olur. Top sekme sorusu. Bir top atıldığında her seferinde atıldığı yüksekliğin 3'te 1'i kadar yükselmektedir. Top üçüncü kez zemine çarptığı ana kadar geçen sürede 340 cm yol aldığına göre buradaki yol almayı bu sorularda düşey yol almadan bahsediyor. Yol alma aldığına göre topun atıldığı ilk yükseklik kaç santimetredir? Şimdi burada çizmişiz. Şimdi ilk atıldığı yükseklik var. Sonraki çıktığı yükseklik, bir sonraki çıktığı yükseklik üçüncü kez değiyor. 1, 2, üçüncü kez yere değiyor. Dikkat edersek 3 kez 1 bölü 3'ünü alacağım için ilk atıldığı yüksekliğe 27x dedim. Yani 3'ün küpü dedim. 3'te 1 yüksekliğe çıkacağı için bu yüksekliğimiz 27x'i 3'e bölersek 9x. Sonraki de 3x olması gerekiyor. Şimdi şunu söylüyorum. Yol almak nedir? Buradan atıldığında 27x indi. Sonra 9x yukarı çıktı. 9x aşağı indi. Sonra 3x yukarı çıktı. 3x aşağı indi. Yani 27x artı 9x indi çıktığı için 2 kez 9x, 2 kez de 3x düşünüyorum. Buradan işlem yaparsak 27x artı 18x artı 6x. Burası ne yaptı? Toplamda 27, 18 daha 45, 6 daha 51. 27, 18, 45, 51x. Burayı da 5, yok 340'ı 340'a işliyoruz. 51x'i x'imiz. Buradan 340 bölü 51 çıkıyor.
51, 17 çarpı 3, 17'ye böldük 20, 17'ye böldük 3 çıktı. X'imiz 20 bölü 3 çıkıyor. Şimdi ilk atılan mesafe 27x'ti. 27 çarpı 20 bölü 3, sadeleştirirsek 9, 180 cevabımız. İlk atıldığı yükseklik 180. Ters işlem sorusu. Yani ters işlem sorusu şöyle. Yani soruyu baştan denklem kurarak çözmeye çalıştığımda çok zor bir soru haline geliyor. Sondan başlayıp çözmek daha kolay. Ali her gün cebindeki parasının 3'te 2'sinin 2 lira fazlasını harcıyor. 3. günün sonunda cebinde 3 lirası kaldığına göre başlangıçta kaç lirası vardır? Şimdi bu soru tipinde şöyle yapıyorum. Misal birinci günü düşünelim. Başlangıçta cebimizde x liramız var. Burada birinci gün ne kadarını harcıyorum? 2x bölü 3, yani 3'te 2'sinin 2 TL fazlasını harcadım. Kalan ne olur? Bu girerken güne bu şekilde. Kalanımız ne olacak burada? Kalan x'ten burayı çıkartıyorum. X eksi 2x bölü 3 eksi 2 olacak. Çıkardığımızda da burası bu ifade x bölü 3 eksi 2 olacak. Her gün kalan bu olacak değil mi? Yani modellemesi bu olacak. 2, 3 gün diyorum. Şimdi giren var, çıkan var, giren var. Güne girişteki parası, günden çıkıştaki parası, güne girişteki parası, çıkıştaki parası. Burada ters işlem nasıl yapıyorum? Şimdi 3. günün sonunda cebinde 3 lirası kaldığına göre, 3. günün sonunda 3 lirası kaldıysa, şimdi bu modellemede gireni x olarak çıkanı x bölü 3 eksi 2 olarak modelliyorum. Yani bir önceki günün girenini bulmak için bunu şu sonuca eşleyeceğiz. Yani 3'ü x bölü 3 eksi 2'yi 3'e eşitlersek attık 5, x eşittir 15 çıktı. Yani 3. güne girerken 15 lirası varmış. Bakalım doğru mu? 15'in 3'te 2'si nedir? 10 liradır. 10 liradan 2 fazla harcarsam, 12 lira harcarsam bu kalıyormuş. Doğru. Şimdi burada ne yapacağım? X bölü 3, yani şu anda bir önceki günün çıkanı. Bu modele eşleyeceğiz. Eksi 2'yi 15 eşliyorum. 2'yi buraya attık. 17, 3'ü çarpan katıyoruz. 51. Yani burası 51 oldu. İkinci güne girişte 51 lirası varmış. Şimdi aynı mantıkla bunu x bölü 3 eksi 2'yi 51 eşliyorum. 2'ye attık. Sonra 3 ile çarpıyorum. 53, 3 ile çarptınız. 159. Yani birinci gün cebindeki para 159 liraymış başlangıçta. Bize de başlangıçtakini sormuştu.
Evet, şurada bir tablomuz var. Dikkat edersek A sütunu, B sütunu, C sütunu. Her sütunda bir kare var. Tolga 30 satır ve 3 sütundan oluşan bir tabloda çarpı işareti atılacakmış bu tabloya. Eğer bir satırda çarpı işareti atılacaksa iki kareye çarpı işareti atılacaktır. Yani bu satırda çarpı işareti atılacaksa ya A sütunu B sütununa birlikte veya A ile C'ye birlikte veya B ile C'ye birlikte atılacakmış. A sütununda 7, B sütununda 13, C sütununda 8 çarpı işareti var ise toplam kaç satırda çarpı işareti yoktur? Sorumuz bu. Şimdi bu soruda denklem kurarken şunu yapıyoruz. İki tane de çarpı işareti olduğu için aynı anda A ve B'ye de birlikte A ve B'ye birlikte çarpı işareti atıldığı duruma vesaireye bakmam gerekiyor. Yani şöyle söyleyelim. A, B, C. A ile B'ye birlikte çarpı işareti atıldığı durum X olsun. B ile C'ye birlikte çarpı işareti atıldığı durum Y olsun. A ile C'ye birlikte çarpı işareti atıldığı durum Z olsun. O zaman X, Y, Z'nin toplamı çarpı işareti atılan satır sayısını verilir. Çünkü çarpı işareti varsa aynı anda ikisinde atılıyordu. O zaman şunu yapıyorum. Dikkat ederseniz bu çizdiğim ok işaretinden A'ya denk gelen iki tane. X ile Z. X ile Z'nin toplamı A sütununda 7 tane çarpı işareti varmış. 7'ye eşit olmak zorunda. B'ye denk gelen X ile Y. X ile Y'nin toplamı B sütununda 13 tane olduğu için 13 diyoruz. C'ye gelen oklardan Y ve Z. Y ile Z'nin toplamı C sütununda 8 demiş. Bunları taraf tarafa toplarsak 2x artı 2y artı 2z çıkar. Bu da neye eşittir? 28'e eşittir. Dikkat edersek buradan x artı y artı z'yi okuyabiliriz. Bu da nedir? 14'tür. Yani x artı y artı z neydi? Çarpı atılan satır sayısı demiştik. Toplamda 30 satırımız vardı. 14 tanesinde çarpı varsa çıkartıyorum. 16 satırda çarpı yok. Yok. Sorusu orta nokta kayma sorusu. Çubuk sorularındaki mantık şuydu. Burası orta noktamız olsun. Bunu 1, 2, 3 kesme işlemi yaptım. 4 bölmeye ayırdım. 3 kesme işlemi yaptım. 4 bölme şeklinde olsun.
Misal bu taraf sol taraf, sol, bu taraf sağ taraf. Sağ taraftan 2 birim yani kestiğimde şu anda orta noktamız orijinalinde buradayken şu anda 6 tane 6 birim var. Orta noktamız şurası olacak. Yani kesilen miktarın yarısı kadar ters yönde orta nokta kayıyor. Kesilen miktarın yarısı kadar ters yönde orta nokta kayıyor. Mantığımız bu. Bize bu yönü sormamış ama mantık bu. Bir çubuğun sağ ucundan 5'te 1'i, sol ucundan 7'de 1'i kesilince orta noktası 10 cm kayıyor ise çubuğun başlangıçtaki boyu kaç santimetredir? Şimdi dikkat edersek paydalar 5 ve 7. 5'te 1'i 7'de 1'ini hesaplarken 5 ve 7'ye böleceğim için bir de kesilen parçanın yarısı kadar olduğu için yani 2'ye de bölme işlemi olduğu için çubuğun boyuna boy 5, 7 ve 2'nin ortak katı 70x diyorum. Şimdi çubuğun boyuna 70x dersek sağ ucundan 1 bölü 5'ini kesersem yani 70x bölü 5 orta noktası da yarısı kadar kayacak. Sol tarafa doğru kayacak değil mi? Sağdan kestiği için sol tarafa doğru kayacak. Sol ucundan 1 bölü 7'sini kesersek 70x bölü 7 kesilen miktarın yarısı kadar orta nokta kayıyor. Zıt yönde kayacak bu sefer. O zaman bunların orta nokta kayması için farklarını almam gerekiyor. Dikkat edersek buradan işlem yaparsak 70x bölü 10 olacak. Burası 7x. Burası da 70x bölü 14x olacak. Burası da 5x. Bunların farkı bize orta nokta kaymasını verecek. Zıt yönlü olduğu için. Yani 10 santimetreyi verecek. Burası 2x 10'dan x'imiz kaç çıkıyor? 5 çıkıyor. Başlangıçtaki boyu yani 70x demiştik. 70 çarpı 5 yani 350 santimetre çubuğun başlangıçtaki boyu oluyor. Bir marangoz bir odunu 8 parçaya bölmek için 27 TL istiyor ise 12 parçaya ayırmak için kaç TL ister? Şimdi bir odun düşünün. Bunu iki parçaya ayırmak için bir kesme işlemi yaparız. Bu odunu 3 parçaya ayırmak için 2 kesme işlemi yaparız. Yani ayıracağım parça sayısının bir eksiği kesme işlemi yaparız. 7 kesme işlemine ne kadar para istiyormuş? 27 TL istiyormuş. Yani bir kesme işlemi, şunu şöyle yapalım. Şunu 21 yapalım. Tam çıksın. Ya da 21 olması gerekiyordu aslında. 7 kesme işlemine 21 TL istesin. Buradan bir kesme işlemi ne oluyor? 3 TL oluyor. 12 parçaya ayırmak için 1 eksiği 11 kesme işlemi yapılır. 11 kesme 11 çarpı 3 yani 33 TL para ister.